Kimse camideyim diye gururlanıp kibirlenmesin. Kendini meyhanedeki sarhoştan üstün zannetmesin. Ve bilsin ki Allah kadirdir. O sarhoşu senin yerine koymaya gücü yeter. Çünkü hepimiz günahta birbirimizle yarışabilecek güçteyiz. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir gün yolda müritleriyle devam ediyor yola. Bir bakıyor böyle bir köşede yarı sızmış bir sarhoş. Bir sarhoş. Sesleniyor ona. Abdülkadir Geylani Hazretlerine sesleniyor. Ya şeyh diyor. Duruyor Abdülkadir Geylani. Müritler de duruyor. Bir şey soracağım. Sor bakalım. Allah diyor kadir midir? Abdülkadir Geylani Hazretleri tebessüm buyuruyor böyle. Evet diyor, kadirdir ama tebessümle cevap veriyor. Bir daha duruyor, soruyor. Ya şeyh, Allah kadir midir diyor. O da bir daha böyle tebessümle kadirdir diyor. Üçüncü kere sarhoş yine soruyor. Ya şeyh, Allah kadir midir diyor. Bu sefer Abdülkadir Geylani hüngür hüngür ağlayıp secdeye kapanıyor. Vallahi kadirdir, billahi kadirdir, tallahi kadirdir diyor, secdeye kapanıp ağlıyor. Sonra kalkıyor. Müritlerine diyor ki alın bu sarhoşu götürün, yıkayın, paklayın, yedirin, içirin, üstünü başını değiştirin. Ona hizmet edin, hürmet edin. Aradan birkaç gün geçiyor. Talebeler müsait bir an kolluyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretlerine soruyorlar. Efendim, geçen gün yolda bir sarhoşla karşılaştık ve sarhoş size 3 kere Allah kadir midir diye sordu. İlk ikisinde gülerek cevap verdiniz. Evet, aynı cevabı verdiniz. Üçüncüsünde de aynı cevabı ağlayarak verdiniz. Biz bunun hikmetini anlayamadık. Bu nedendir diyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor ki sarhoş diyor bana ilk defa Allah kadir mi diye sorduğunda şunu sordu. Ya şeyh, Allah beni affetmeye kadir midir? Bu sarhoşu, bu ayyaşı affetmeye kadir midir diye sordu. Ben de tebessümle tabii ki Allah affedicidir, kadirdir. Seni affetmeye gücü bir tek onun yeter diye cevap verdim. İkinci kere sorduğunda ya şeyh, Allah beni senin yerine koymaya kadir midir diye sordu. Ben de evet, Allah her şeye gücü yetendir, kadirdir, seni benim yerime koyabilir. Üçüncü sorduğunda da ya şeyh, peki Allah seni benim yerime koymaya kadir midir deyince korktum. Hem içinde bulunduğum duruma şükretmekten dolayı hem de bu durumdan muaf olmamak için, bu durum elimden alınmasın diye duygulandım ve secdeye kapandım. Şükür secdesine kapandım ve ondan ağladım. Allah buna da kadirdir. Yani Allah